Belki sizin bu alemde birçok dostunuz oldu ama benim ise tek bir dostum vardı. İlk belime taktığımda biraz soğuk geldi ama konuştuğu zaman on dört kelimeyi birden konuşur. Sustuğu zaman da mahallede feryat sesleri yükselirdi. Güzel.
Silahlar ihanet etmez, bizde kurşunlar sekmez. Sevdim aldım tonla ders, içtim yapmadım stres. Müptezelle uğraşmam, çekerim bir şamar ters. Köyden indim şehre yes, Tofaş'tan Mercedes. Hepsi yattım karardım, bu gençler hep kararlı. Düşün düşün boktur işin işin sonu bataklık. Elim tespih dışarıda, fazla gözlerim kısık. Burada mermiler patlar, kurtarmaz seni kasın. Tutar elimi silah, tutar düşmanlar yası. Alır gece sonunda, ters kelepçeyi basıp koştururlar yorulmam, anlatsam anlamazsın. Önce dön haline bak, mahalle selamlar fası. Ne oldu siktiğim felek, yenmedim yenilmedim. Vurdun darbeleri sert, yıkılmadım yerimdeyim. Olmam sen gibi kolpa, ölmem kendini yorma. Her sokağın başında tuttu göz atlarım torba. Genelde derdimiz bitmez, gidenler geri gelmez. Bir tek ölenler ve silahlar ihanet etmez. Wow, bizde kurşunlar sekmez. Yey, silahlar ihanet etmez. Silahlar ihanet etmez, bizde kurşunlar sekmez. Sevdim aldım tonla ders, içtim yapmadım stres. Gidenler geri gelmez, bir tek ölenler ve silahlar ihanet etmez. Wow, bizde kurşunlar sekmez. Yey, silahlar ihanet etmez.
Bunun anlaşması yoktur bilirsin.
Biz çaydanlığımıza kan koyup kaynatıyor, ocağımızı da bıçakla karıştırıyoruz kardeş.